Ay çok yoruldum ya. Of, çok yoruldum. İki saattir çalışıyorum. <clears throat> Bari şu komşulardan bir şey mi çalsam? Ay yok yok, domates makinemiz olmuş zaten şu an. Hemencecik şu paraları vereyim. Hmm, şu paraları vereyim ki domates makinemiz hemen olsun. Ay salça makinemiz hemen olsun da <clears throat> salçalar yapalım ve daha çok paramız olsun. Heh, açıldı. Şimdi altı yüz lira param kaldı ama olsun. Evet, çok güzel olacak. Çok güzel. Salçamız olacak artık. Yaşasın be, yaşasın. <clears throat> Şöyle hemencik domateslerimizi koyalım. Aa, oluyor. Birinci oldu bir de. İkinci oldu. Üçüncü de oldu. Evet. Şimdi salçalarımızı koyalım. Ve bayağı bir para kazanacağız bununla. Yaşasın. <clears throat> Bence komşulardan birazcık çalabiliriz. Hmm, buyurun efendim, buyurun. Salçalarımız var. Salçalarımız yeni domates salçası. <clears throat> Taptaze çıktı. Taptaze. Köy domatesinden, köy domatesinden. Hadi bakalım. Hadi be abla. Versene. Abla. <clears throat> Dur şu paraları toplayayım ben. Bayağı bir param oldu. Abla hadi, müşteriler bekliyor. Alo. Abla. Tamam. Kaşıdayım be abla. Abla. Neyse. Ay yumurta bitmiş. <coughs> Yumurta çabuk. Domatesleri aldık evet. Hatta şuraya vereceğim para. Hızlıca evet. Yumurtla yumurtla yumurtla. İki tane yumurtamız oldu. Evet. Tamam. Tamamdır. Yumurtla be. <clears throat> Hadi be gelin siz de domatesler domates. Bakalım. Hı. Ha, üç tane yumurtamız oldu. Lan gelsene. Hı. Aa, salça almışlar. Salça salça almışlar galiba. Evet, salça almışlar. <clears throat> Of, çok fazla salça almışlar. Abla hadi be. İki saattir seni bekliyorum abla. Abla hadi ama. Abla burada takıldı ya. <clears throat> Oo, bu salça bayağı bir para kazandırıyormuş. What? Çok fazla. Aa. <clears throat> Çok fazla oldu. Şöyle açalım bence artık. Buraya yeter mi acaba? Paramız. Ay yetmedi. Fakir kaldık. Neyse salçalardan hemencecik para kazanabiliriz. Domatesler arkadan gidiyor. Hadi bakalım şimdi sen bize bir salça yap. Müşterilerimizin hepsi salça istiyor, iki tane. Hadi bakalım iki tane salça. Hı. Bunu da alalım. Sütü doldurduk mu? Hı. Şunu da aldım. Salçaları da koyalım yine. Da yine salça yapalım hemencecik. Hızlıca salça yapalım. Şöyle. Burada ben birazcık daha domates getireyim de çok fazla salçamız olsun. Bir sürü salçamız oldu. Üç tanesini şimdi buraya katalım. Hadi bakalım sen de açıl. Hadi bakalım sen de sen de. Şimdi şu iki salçayı da koyalım bakalım. Beş tane daha salça yapmamız gerek. <coughs> Şimdi dörde düştü. Hadi bakalım ilk önce birazcık müşterilere bakalım. Oy, şu abla neden böyle yapıyor? Oo, bana bayağı bir para kazandıracak. What the fuck? Çok fazla param oldu. Yaşasın. Yeniden zengin oldum. Ablacığım hadi ama seni bekliyorum ben. Ah, yumurtalar çok az kalmış. Hızlıca şu tavuğu şey yapalım. Tavuk hemen yumurta, tamam mı? Yoksa şey var mı? Şey fena yapıyor. Ay, Hadi. Hadi tavukçuk sen de hızlı yumurtla, tamam mı? Hadi tavukçuk. Hızlıca yumurtla tavuk, tamam mı? Buyurun. Buyurun efendim, buyurun buyurun buyurun. Çok güzel salçalarımız, yumurtalarımız, domateslerimiz var. Buyurun efendim, buyurun buyurun, hoş geldiniz. Hadi bakalım. Abla hadi ama ya abla. Hadi ablacığım. Abi eleman mı olsun? Bu eleman çok tatlıymış. Ay. Keşke eleman olabilseydik. Neyse. Kendim de çalışabilirim.